Üçlülerin bir türlü geldiğini görebiliyoruz. Savaş başlamıyor mu lan? O zaman ben savaşa gideyim. Yardım çok az. Bismillah. Nerede lan bu? Oğlum burada onların ne işi var lan? Burada doğmuşum. Burada ışınlandığımıza emindim. Kayalıklar düşüyor. Ana. Hepimiz aynı anda kaldık lan. Niye mi? Oğlum tüm planlarınızı başarmadınız mı lan? <laughs> Banladım kendini, banladım. Salak kendisi. Huş lan! Ananı. Bir türlü ıslanlık var ya. O ne lan? Çekti birden onu. Salakların işleri bitmeyecek mi? Lan bu kardan içine de mi? Kralı öldüreceğiz de aynı Undertale gibi hep iyi son alsaydık. Öyle bir şey yapamazsınız ki. Kral ölünce biz de yok olacağız. Sizi de yok edeceğiz zaten. Bizim kral ölmüyor. Ama öldürmenin bir yolu olur. Ben de senin öldürmenin yolu budur. Lan oğlum! Neyse ki roketim varmış. Tuttum tuttum. Yok ediyormuş bu. Yine geldiniz de siz küçük şeytan. Şimdi ben sana şeytanı da bir koyarım. Lan parazit mi bu bismillah? Lan lan bıraksana peşim. Lan. Lan. Abi birisi benim peşimi bıraksın mı? Hareket ettir, hareket, tutuyorum kendimi. Tuttum tuttum, sıkı tuttum. Lan bıraksana canım aç. Abi isabeti aldım. Lan bırakın beni. Onu sıkı tut. Rahat olmuyor. Parazit demezsem sus şimdi parazitini. Sen de geçiyorsun şu. Niye bekliyorsun böyle gülmüş gülmüş? Şimdi ben seni var ya. Tüm güçlerimizle 3, 2, 1.
Abi çok tuttum, dayanamıyorum. Sık dayan. Ben dayandırdım. Şimdi gücümü ben de vereyim. Aa! Bırak beni. Aa, çok kötü. Ah. Şunu öldürmemiz lazım. Siz kimi öldürüyorsunuz bakalım? Bir dakika lan. Dayanamıyorum. Heh, tamam. Bıçak şunu. Lan ben düşüyorum. Tüm güçlerini kullan. Diğer gücümü kullanacağım. Ölebiliyor. Sıkı tutun kendinizi. Benim gücüm bitti arkadaşlar. Bırak onu şimdi. Bizim işimiz var. Parazitimi kullanamıyorum. Aa, gözüm kırıldı. Parazitim yok oldu ya. Aa, dayanamıyorum. Öleceğim. Daha çok, daha çok dayanamam. Siz yapabilir misiniz? Siz arkadaşlar, yapamıyorum bu işi. Ama ben yoruldum ama aga. Bırak şimdi. Ben ona saplayacağım. Saplıyorum. Yetmiyor ki. Tırnaklarımla saplıyorum. Asıl tırnağımda değil, elimdekilerden. Lazerim bitmek üzere. Geri doluyor. Böyle daha iyi olacak. Tacım kopmaya başladı. Bunu al bunu. <laughs> Şimdi şunu kaldıralım şuradan. Şöyle şapkayı. Hadi bırakın beni. Yemin ederim bir şey yapmıyoruz size lan. Gel bile bile. Arkadaşımı yok ede. Ay. Oraya gelmeseydin. Dayanamıyorum. Keşke yanımıza gelmeseydin. Patlıyor patlıyor, bırak kendini. Şimdi ölecek. Bir şey olmaz, ölsün. Zaten az kaldı ölmesine. Lan. Aa, ben niye burada geziyorum ya? Mimi. Lan babama bir şey mi oluyor? Neyse ki ağır aldı çocuk. Siz onun neyi haline getirdiğinizi bilmiyor musunuz? Bunların ikisini yok edelim.
Sıra bu. Hey. Arkadaşlar, kralın hiçbir güçlenmesi yok. Ama eğer abone olursanız kral diğer bölümde yenebiliriz diyenler bu videoya like atacak. Yani diğer bölümde yenebiliriz diye like atacağız. Like atın. Eğer kralın 20. bölümde ölmesini istiyorsanız yorumlara abone olun. Çünkü başka bir bölüm de gelebilir yani bu. Hemen sürmez yani bu sürümü. Çünkü başka bir film gelecek. Yani eğer bu filmi de yaptık da hani olursa yani tuttuk ya üçümüz. Öyle hiçbir şey kırılmıyor yani. Öyle olacak. Yani kral tacı olmayacak ama. Evet, sizin için. Herkese görüşürüz. Herkes like ya da abone olsun.